Bayağı iyi. Süper ya. Tamam, hazırmışız.
Hazır.
<laughs>
Ben hazırmışım, evet, onu gördüm.
Çok iyi değil mi?
Bir tarafı kıyaslar mısınız?
Bayağı iyi. Süper ya. Tamam, hazırmışız.
Hazır.
<laughs>
Ben hazırmışım, evet, onu gördüm.
Ay harika. Vallahi çok mutlu oldum. Değil mi? İnceldi.
Gibi değil mi? Hani sanki şişecekmiş gibi geliyor insana.
Evet. Ay çok güzel, çok güzel.
Sevindim. Vallahi harika.
<laughs> Benim ya.
İstediğimiz gibi oldu.
Oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Siz ne diyorsunuz?
Gayet iyiyiz. Tekrar bir görün bakalım.
Gayet güzel görünüyor.
Bu halde de yarın işe gittiğimizde alkışları alırız. Sonra hamurumuzda falan mesela.
Ne güzel olmuşsun sen gene tabii ki. Ben